Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Minecraft Survival'ın yeni bölümündeyiz. Hemen 2 saniyenizi ayırıp videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bu serinin de devamı gelmesi istiyorsanız bir de kanalımızdaki videolardan haberdar değilseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz diyeyim. Arkadaşlar aslında şu yoktu biliyorsunuz. Yat yapmayız. Yoktu. Ben çekiyordum. O videoyu ben çekiyordum. Ve şu iksir de oradan geldi. Evet, o iksir de oradan geldi. Ben ne güzel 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 videomu çekiyordum. Ondan sonra bir tane abi geldi. Mesaj yazdı Messenger'dan. Messenger'dan yazınca da oyun kafayı yedi. Ne güzel ben böyle şarkılarla şey çekiyordum. Videomu çekiyordum. Anlatabiliyor muyum? Orada Creeper bana bir koydu abi. Gidiş o gidiş. Ama ne biçim koydular bana. Ha, dur şunu. Evet. Lan. Tamam sonra. Evet, benim şarkım. Neyse, ben en son ağaç kesiyordum. Ağaç kesmeye devam edeceğim. Çünkü güzel planlarım var. Evi büyüteceğim. O aşağısı çift kalan yerlerini de şeyle yapacağız. Tahtayla yapacağız ama neyse biz şimdi ağaçları bir sömürelim. Ya da şu önce örümceği sömürelim. Mal mısın? Onu soracağım önce. Böyle bakıyor, bir şey de yok halbuki. Yazık. Lan. Aa, zombi. Evet. Domuzu zombi sanan arkadaş. Of.
Arkadaşlar bir de ya da evet intro yapabilecek bir arkadaşınız, yapabilecek birisi varsa söyleyebilir mi? Çünkü intro lazım bana da. Evet, videolarımıza böyle şekilli girelim. Introlu introlu. Madenlere inmeyeceğim. O 3. bölüm olur. Evet, orada da örümcek. Evet, doğru. Bu sefer doğru söyledim. Of. Evet. Şuradaymış. NCS'den şarkıları koymadım. Kendi tabletime indirdiğim şarkıları koydum. Çünkü öyle gerekti. Şimdi NCS'nin şarkılarını da indirmek zorunda kalacaktım. Tamam, bitti. Annemden tıkanel. Neyse, ben sizinle ilgileneceğim. Bana ne lan şarkıdan. Şunu alırsak, şunu alırsak, tamam. Oha. Biz bir de şey yapalım. Az bir şey yapalım. Bakayım var mı? Çıbık çıbık. Taşımız var. Chest'imizde. Chest. Chest. Evet, taş var. Al bir tane dost. Ya abi ikidir böyle oluyor ya. Yap bir tane be. Senden de gel. Şimdi.
Dur ama önce şundan önce bizim bir baltamız vardı. Var mıydı? Var mıydı? Vardı ama ben onu almayacağım. Burada evet vardı. Yapmaya gerek yok. Look at me. Look at me. Olmazsa ikinci bölümde devam ederiz. Madenlere hiç girmeyeceğim şu an. Şu anda hiç maden yok aklımda. Hiç uğraşmayacağım yani. Yani yürü, tamam. Azıcık şöyle. Şöyle. Getir. Sen nereye gidiyorsun sorabilir miyim? 15 dakika sınır olmasaydı bitirmeye çalışırdım. Camla falan kapatacağım işte ya. Bir dakika. Ortası buram oluyor. Üst katı da yapacağız bu arada. Gel bir. Neyse. Bakayım 7 dakika. O değil de rahatsız olmak istemiyorum şu an. Gelip bozulmasını falan videomun. Çünkü o kadar ilerledik. Şu anda 3 gün kaldı Ramazan'a. Yaşasın. Çok mutluyum var ya. Yani sevinçliyim. Dur lan şurayı da kapatak bir. Dur bizim meşalemiz vardı. Götür şu köşeye koyuver. Noel friend.
9 dakika. Hemen şöyle alalım. Tarlaya da girişeceğiz az bir şey. Bir tane vuracağım tarlaya. Evet. Seni de bir kırayım. Tamamdır. Aman be, oralar dursun işte be. Gözükmez zaten. Niye şarkı başlamadı? Heh. Dur hemen şuradan şarkıyı değiştireyim. Heh, benim şarkımız. Şarkı. Türk abilerim yapmış. Ama ben bunu istemiyorum sonra. Heh, tamam. Bakayım dakika 10. 10. dakika durum 0-0. Hemen şunları da güzelce bir döşeyelim. Kaptan mı gelmeden? Sen de ezan okunuyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda böyle bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ama neyse, bay bay.